Geçirdiği beyin kanaması sonucu beyin ölümü gerçekleşen 48 yaşındaki bir hastanın organları 3 kişiye umut oldu. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde beyin kanaması sonucu ölümü gerçekleşen 48 yaşındaki ET'nin iki böbreği ve karaciğeri 3 hastaya nakledilmek üzere ailesi tarafından bağışlandı. Doçent Doktor Mahir Kırnaf ve Doçent Doktor Eyüp Murat Yılmaz tarafından başarılı bir ameliyatla organlar sabaha karşı ilgili merkezlerde hastalara nakledildi.
48 yaşında bir hastamızın beyin ölümü gerçekleşti. Öncelikle vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Vatandaşımızdan aldığımız karaciğer ve böbrekleriyle 3 kişi yeniden hayat kazandı. Karaciğeri Ankara'ya İbn Sina Hastanesi'ne gönderirken böbreği İzmir'de özel bir hastaneye bir vatandaşımıza nakledildi. Bir böbreği de biz burada kendi merkezimizde bir canlıdan bir hastamıza, diyalize giren bir hastaya naklettik ve şu anda hastamız gayet sağlıklı ve yeniden yaşama kazandı.
Nefroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yavuz Yeniçeri de ölen kişinin ailesine teşekkür etti.
Gerçekten bu çok önemli bir karar. Neden önemli bir karar? Hastamızı kaybeder iken yeni hastalara umut imkanı sağlıyoruz. Bu hastamızın bağışladığı organlarda karaciğerde, İzmir'de ve Aydın'daki 3 hastaya can oldu. Onlara tekrar şükranlarımı sunuyorum.